Henüz burayı bulabildik sana. Herkes ikna olana kadar idare et, olur mu? Sana itimat etmiyorlar.
Haksız sayılmazlar. Sen elinden geleni yaptın. Sağ ol. Miteramu iyi olacak mı?
Muhakkak. Ben artık gideyim.
Hilal, burada kalsan.
Olmaz, merak ederler beni.
Sen gidince ben de seni merak ediyorum.
Neden?
Başına bir şey gelir diye.
Sen beni merak etme. Sen kendine mukayyet ol. Sana bunları getirdim sıkılma diye. Belki Andreas bir şeyler yazmak ister.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.